Son kırk yıldır sürdürülen operasyonların, çıkarılan tezkerelerin hedefleri ne sınır güvenliğini sağlamak, ne terörle mücadele, ne Irak ve Suriye'nin toprak birliği değildir. Irak ve Suriye'nin toprak birliğini doğrudan doğruya tehdit eden, bozan Türkiye ve İran başta olmak üzere orada asker bulunduran devletlerin ta kendisidir. İkincisi, ikincisi bu tezkerelerin hedefinde dünden beri kardeş dediğimiz, bizim kardeşimiz dediğimiz Kürtlerin Irak ve Suriye Kürdistan'da elde ettiği statünün ta kendisi var. Çünkü Kürtler iki parçada yeni referanslarla geliyorlar. Nedir bu referanslar? Halklar ve inançlar hapishanesi olan İran ve Türkiye'nin aksine devletleşmemiş Kürt ne diyor? Kürdistan bölgesel yönetimde beş resmi dil ilan etti ve Diyanet Kurumu'nda orada bulunan bütün mezhepleri, bütün inançları eşit hak verdi. Türkiye ve İran'da ne var? Tek millet, tek inanç. Haklar ve inançlar hapishanesine karşı Kürtler Kürdistan bölgesinde ve resmi adıyla Kuzeydoğu Özerk Suriye yönetiminde yeni referanslarla geliyorlar. Diyorlar ki biz haklar ve inançlar bahçesi yapacağız. Tehdit budur. Bundan tehdit algılanıyorlar. Hedef de budur.